Arkadaşlar herkese merhabalar. Hayırlı akşamlar. Kripto tarafında çok kötü günler yaşanıyor. Altcoin yatırımı yapan güruh yatırımcılar 3 yıldır 4 yıldır analarından emdikleri süt maalesef bu insanların burunlarından geldi. Şimdi bana bu ara kulağıma çok fazla soru geliyor. Özellikle Bitcoin tarafıyla ilgili, işte Bitcoin'de bir ayıya mı giriyoruz? Trend bitti mi? Veya bir yerde bir sıkıntı mı var? Bu taraftaki sıkıntı altlara yansır mı diye çok fazla kendi çevremde, arkadaşlarımla, telefonda, face to face görüştüğüm zaman bu konu çok fazla gündeme gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bu işi akılla, mantıkla elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce çözmeye çalışalım. Şimdi şu tarafta Bitcoin tarafındaki düzeltme sonrası buradaki düzeltme 69.000 dolar seviyelerinden başlamıştı. Eski all time high kırılıp 15.476 dolarlarda buradaki dibi yaptık. Hatırlayanlar muhakkak vardır. Burada paçalda 18.800 dolar civarında. Şurada bakın az buz bir süre yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay neredeyse arkadaşlar. Fiyat bu bölgede seyretti. Bu bölgede alım yapan traderlar, yatırımcılar, fonlar, X, Y, Z kimse şuradaki eski all time high bölgesinin kırılmasından sonra şurada oluşan çanak formasyonunun 123 bin dolarlarda tamamlanmasıyla beraber arkadaşlar fiyat bakın çanağa geldikçe bu tarafta yukarıda aylıklarda fitilli mumlar bırakmaya başladık. Bunun nedeni buradaki çanak formasyonu tamamlandı. Adam 27 bin dolarda aldı. Adam 18 bin dolarda aldı. Adam 38 bin dolarda aldı. Kimisi döndü, buradaki çanak kırıldı. Çanak formasyonu kırıldıktan sonra 70 bin dolarlarda aldı. Arkadaşlar bunlar iyi paralar. Amerikan doları cinsinde 123 bin, 124 bin dolar buradaki çanağın hedefiydi ve bu tarafta kar realize ediyor insanlar. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Şimdi bu tarafta arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir A, B, C ve D. 81.659 Amerikan dolarında burada bir AB eşittir CD formasyon yapısı oluşuyor. Şimdi 2025 şartlarında bir tane Bitcoin üretme maliyeti hangi aralıkta? Ben buna bakıyorum. Şu anda bir Bitcoin üretme maliyeti benim kendi yaptığım araştırmalara göre globalle 45 bin ile 85 bin Amerikan doları bandı arasında hesaplanıyor. Maliyeti 3 ana değişkene bağlı. Elektrik maliyeti, kullanılan cihaz yani verimlilik, havalandırma ve opsiyonel giderler. Yani atıyorum data center mı, farklı bir yerde mi yapılıyor? Kullanılan cihaz eski cihazlar mı, yeni cihazlar mı? Elektrik maliyeti burada en büyük faktör. Basit bir senaryo. Halving sonrası verimli modelleri baz alırsak kilowatt saatleri, kıl, tüy, yün hepsini koyduğumuz zaman şu anda bir Bitcoin üretme maliyeti 55 bin ile 70 bin Amerikan doları civarında. Türkiye'de ticari elektrik daha üst segmentten fiyatlandığı için bakın burası çok önemli. Şu anda Türkiye'de bir Bitcoin üretiyorsanız buradaki elektriği de bir yerden çalmıyorsanız arkadaşlar 80 bin ile 120 bin Amerikan dolarlarına kadar buradaki Bitcoin üretme maliyeti çıkabilir. Çünkü kilowatt daha pahalı. Halving 2024 sonrası arttı arkadaşlar. Blok ödülü atıyorum 6.25'te 3 1.125 BTC'ye düştü. Artık ev miner dönemi bitti arkadaşlar. Ciddi madenciler, yani kendi elektriğini üreten insanlar, güneş olur, hidro olur, çok ucuz enerji anlaşması olan insanlar bu işi yapmaya başlıyor. Yoksa maliyet artı Bitcoin eşittir zarar arkadaşlar. Yani maliyete baktığınız zaman bu işler artık evde yapılabilecek düzeyi geçti. Sonuç olarak 2025'te endüstriyel ucuz elektrikle, bakın ev elektriğinden bahsetmiyorum, bir Bitcoin üretme maliyeti 55 bin ile 70 bin dolar arasında, Türkiye şartlarında da 80-120 bin Amerikan doları civarında. Bu aralık bugün sektörün kabul ettiği gerçekçi banttır. Yani bu fiyatların altında 55 ile 70 bin doların altında Bitcoin satan kimse kusura bakmasın bu saatten sonra ahmaktır arkadaşlar. Yani açık ve net bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi bu tarafta böyle bir fiyatlama varken şurası A, B, C ve D 81.659 dolar önemli bir maliyetlenme bölgesi. Çünkü buradaki AB eşittir CD formasyonunda birileri sattı, birileri mal aldı. Malı alanlar burayı tutmak isteyecek. Aşağıya doğru seviyelere sarkarsa da arkadaşlar 55 bin dolarla 70 bin dolar arasında burada şu anda Bir Bitcoin üretme maliyeti var. Yani burada artık ben altınla bir tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün bir ons altın çıkarma maliyeti ortalama 1600 dolarla 1500 dolarla 1700, 1800 dolar, 2000 dolar arasında değişiyor. Artık altın fiyatı üretim maliyetinin kaç katına çıktıysa Bitcoin'de üretim maliyetinin o kadar üzerine çıkacak. Yani buna birazcık daha artık altın, gümüş, platin gibi stable, hani stabil varlık gözüyle atıyorum arkadaşlar, şey gibi. Sabah ben Bloomberg'i açtığım zaman altta Bitcoin'in fiyatını görüyorum. Yani bu taraf artık sizin benim dünyamız olmaktan çıkıyor. Buraya daha çok büyük oyuncular geliyor. Şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Çok sevdiğim bir atasözü var. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Yani anlatmaya çalıştığım bu tarafta atıyorum Bitcoin buradaki çanak formasyonunu tamamladı. Buradaki düzeltmesini yapmaya başladı. 81.600, 81.700 dolarlar. Zaten burada bir üretme maliyeti var. Artık altın gibi daha stabil, daha büyük fonların, daha büyük oyuncuları ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. Yani burası düştü işte, altlar ölür geberir. Ulan zaten altlar öldü geberdi. Arkadaşlar ben sizin takip ettiğiniz, yani bakın boğa piyasaları üstatlar yaratır. Ortalık üstattan geçilmez arkadaşlar. İş ayıya döndüğü zaman ortada bir tane adam bulamazsınız. Bakın bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani bu tarafta sizin hocam hocam işte şöyle başarılı, 2021 boğasında böyle başarılı, öyle oldu, böyle oldu dediğiniz adamlar arkadaşlar bu piyasada battı ve marjinden battı. Daha kötüsünü söyleyeceğim. Çevresinde bir ton adamı götürdü. Şu an takip ettiğiniz kripto fenomenlerinin %90'ı batık. Bakın bunu aklınızdan çıkarmayın. Batmayanlar akıllı adamlar. Yani akıllı adam dediğim niye akıllı biliyor musunuz? 2021'de, 2017'de, 2018'de batan adamlar. Ya insanlar sepet vermiş 2021'de, 2022'de. Bitcoin 19.000 dolarken sepet vermiş. 100 dolar yatırdığınız sepet 2 dolara düşmüş. Sepetteki kripto paraların yarısı çöp olmuş. Arkadaşlar bakın bu böyle bir piyasa. Yani şeye çok gülüyorum. Hocam sepet verir misiniz yazıyorlar. Ya arkadaşlar bu işin sepetle falan alakası yok. Altlarda bir şey başladığı zaman zaten hepsi gidiyor. Fakat şuna da çok gülüyorum. Kimse kusura bakmasın. Yani Bitcoin paçalda şuraya alabiliriz. 20 bin dolardan 125 bin dolara gitti. 6x'lik bir rally yaptı. Bakın 6x arkadaşlar çocuk oyunu değil. Şuradaki çanağını koydu.
Altlarda bir şey yok. Şimdi adamla konuşuyorum, arkadaşımla konuşuyorum. Diyor ki bana ya Bitcoin düzeltme yaparsa altlar. Ya altlar zaten ölmüş eşek. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Ayın 10'unda kriptolar, yanılmıyorsam ayın 10'uydu. Geçen ayın 10'uydu. Sıfıra giderken bir yayın yaptım. Orada yaptığım yayında çok net bir şekilde bir şey söyledim. Arkadaşlar boğa hayırlı olsun. Boğanın boynuzları görüldü. Kimse kusura bakmasın. Bütün büyük trendler umutsuzluk da başlar. İnançsızlık da başlar. Herkes altlar bitti, bu piyasa bitti, öyle oldu, böyle oldu diyor. Eskiden bu tarafta Bitcoin ile altcoin'ler arasında bir korelasyon vardı. Şimdi buradaki korelasyon 8-10 tane coin'e yaradı. Marketin tamamına yaramadı. Fakat yeni boğanın dinamikleri konusunda kimse bir şey bilmiyor. Çünkü Bitcoin ve Ethereum'dan alt camiası, yani altcoin bataklığı diyeceğim arkadaşlar. Altcoin bataklığı artık eski 2017, 2018 veya pandemi sonrası gösterdiği korelasyonu göstermiyor. Orada artık farklı dinamikler var. O tarafta arkadaşlar ne olacak, ne bitecek bilmiyorum fakat mimler, bu uzmanlar, ben de dahil, söyledikleri kripto paralardan çok proje bazlı yatırım yapmaya çalışın arkadaşlar. Bakın bunu aklınızdan çıkarmayın. Kendi geliri olan yani şeylere yatırım yapmaya çalışın. Çünkü batma ihtimalleri çok fazla. Çok acayip projeler batmaya başladı. Çok acayip projelerin batacağı konuşuluyor. Arkadaşlar kimsenin ben dahil bir şey bildiği yok. Herkes bir şey söylüyor, bir şey anlatıyor. Maalesef çok fazla insan içeride kaldı. Geçen bir fenomen bir yazı paylaştı. Dedi ki işte ne kadar zarardasınız bu paylaşın dedi. Arkadaşlar yani yazık günah. İnsanların son 4 yıldır, 3,5 yıldır umutları bitmiş. Benim kendi arkadaşım var. Üzerine 3,5-4 yıldır bu çocuk tişört almıyor. Buraya para yatırıyor. Psikolojisi bozuk. Yani bu tarafta bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakın iyi, kötü, doğru, yanlış bir şeyler oldu. Fakat şunu artık görün. Kimseden kimseye fayda yok ki bu arada bakın fenomenlerin tamamını kötülemiyorum. İşlerinde çok iyi niyetli adamlar var arkadaşlar. Mesela Altuğ, Oytun. Ben mesela Kemal'leri çok beğeniyorum. Çok düzgün insanlar. Daha bir sürü böyle insan var arkadaşlar. Artık çeri, çöpü size bir şeyler pazarlayan insanları engelleyip geçmeyi öğrenmeye çalışın. Yani arkadaşlar burada para dağıtmıyorlar. Artık uyanın. Vadeli işlemlerde işlem paylaşan adamlara has siktir ulan demeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü vadeli de gördünüz arkadaşlar işte Trump'ın oğlu olduğu söylenen hesap 45 milyon dolar para batırdı. Artık bu tarafın farklı dinamikleri var. Yani 2016-2017'de hani hasbel kader. Bakın trend çizmeyi bilmeyen adamlar, ben az önce saydığım isimler ve bu işi gerçekten İşi hakkıyla yapan isimleri tenzih ederek söylüyorum bunu. Birileri bir şekilde para kazandı. Arkadaşlar artık buranın dinamikleri de değişti. Belki altcoin sezonu bitti. Yani altcoin'lerin %85'i %90'ı son 5-6 senedir söylenen bir şey var. Çöp olacak. Belki gerçekten %85'i %90'ı çöp olacak. Belki boğa dediğimiz şuydu arkadaşlar. Mesela Hibar USDT diyorum. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum Hibar tarafını mesela. Yani aylıklarda geldi işte şuradan şu hareketi yaptı. Belki boğa buydu. Belki boğa işte Solana'nın yaptığı şu hareketti. Örnek söylüyorum arkadaşlar. Solana'nın yaptığı şu hareketi. Boğa yaşandı ve bitti belki arkadaşlar. Altcoin dönemi kapandı gitti. Bilemiyoruz arkadaşlar. Bakın kimsenin bir şey bildiği yok. Yani bazı coinlerde Zcash paylaşmıştım. Hatırlayanlar vardır. 16 dolarlarda burayı konuşmuştuk. Zcash tarafını. Özür dilerim. ZEC tarafını. ZEC USDT YouTube kanalımda da yayını var. Buraya bakın 16 dolarlarda paylaşmıştım. 235 dolar hedef fiyatı vardı. Bugün 489 dolar 25 centlerde. Şurada bir A, B, C ve D. AB eşittir CD formasyonu vardı. Burayı bakın arkadaşlar 17 dolarlardan 16 dolarlardan 235 dolar hedef vermiştim. 235 dolar hedef vermiştim. Burası 235 dolardan kapat geçti. Şu an 490-500 dolara doğru gidiyor. Yani belki boğa dediğimiz buydu arkadaşlar. Bazı kriptolarda sırası geldi gitti. Bazıları belki de hiç gitmeyecek. Yani bunu ben mecazen söylüyorum. Yanlış anlamayın. Böyle bir şey varmış. Hani böyle bir şey olacakmış vesaire diye anlatmıyorum. Anlatmaya çalıştığım şu. Kimsenin inanın bana bir şey bildiği yok arkadaşlar. Ben buna 16-17 dolarda 235 dolar hedef fiyat verdim. Bakın bugün 490 dolara gitti. Çok başarılı bir analizde, çok başarılı bir analizde bile görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı kaç aldı? Şurayı alalım. Hadi boş verin 30 dolara alalım ya. 30 dolara alalım. 30 dolardan sen dönüyorsun. Bakın 235 dolar hedef fiyat veriyorsun. Aşağı yukarı şuralar %681. Arkadaşlar burası dönüyor %1490 gidiyor. Yani anlatmaya çalıştım. Bakın çok başarılı, çok iyi bir analiz bile yapsanız kimsenin bir şey bildiği yok. Fiyatı kestiremiyorsunuz, zamanı kestiremiyorsunuz. O yüzden burası küçük parayı büyük para yapma yeri. Yani buraya hayatımızı etkileyecek, akşamları ekran baktıracak, düşüşlerde üzecek paralar lütfen ama lütfen yatırmamaya çalışın. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Arkadaşlar böyle bir yayın yapma gereği duydum. Uzun zamandır aklımdaydı. Uzun zamandır yapayım yapayım diyordum. Böyle bir yayın yapma gereği duydum. Umuyorum birilerine faydası olur. Böyle bir hem bir sohbet tadında herkese iyi akşamlar diyorum.